Yaratılışla başlayan Adem ve Havva gibi mitlerle Sayın Akçadağ Belediye Başkanım, çok kıymetli İnönü Üniversitesi'nin çok kıymetli hocaları, çok kıymetli öğrencileri, değerli basın mensupları, çok kıymetli dostlarım, arkadaşlarım, Küçükkürne halkının çok kıymetli nüveleri, hepiniz bugün Levent Vadisi'nin bağrında açtığımız bu güncel sanat sergisine hoş geldiniz.
Akçadağ'ımızın bir evladı. Göreve geldiğimiz günden beri Levent Vadisi'nin coğrafi bölgesinde yıllardır çalışmışlıkları vardı. Biz de belediye olarak sonuna kadar destekçisiyiz. Dediğim gibi buralarında güzel doğal yerlerimiz var. Levent Hocam ve ekipleri burayı gün yüzüne çıkarmak için bayağı bir çaba sarf ediyorlar. Biz de her türlü yardımcısı olacağız. Olmaya da devam edeceğiz. Ben şahsım üzerine Levent Hocama ve ekibine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Yani bu modern algı 18.
Zor bir şeydi yani. Deli.
Alırız beyaz sütü. Bizzat kendisini bir sanat nesnesine dönüştürüp bugün Anadolu'nun en görklü görkemli doğal alanlarının birinde, Levent Vadisi'nde, Levent Vadisi'nin de Küçükkürne mevkiinde bulunuyoruz. Ve bu mevkide öne çıkan bir jeosit olarak özellikle mağaraların bulunduğu bu kaya yüzeylerinde ve buradaki teraslarda gerçekleştirdiğimiz bir güncel sanat sergisiyle bulunuyoruz. Ve bu güncel sanat sergisi 3 büyük enstalasyon tasarımından oluşuyor. Bu tasarımlardan birisi yol enstalasyonu. 21 adet ideogram tasarımıyla insanlık tarihinin bir özetini Özellikle insanlık tarihindeki çok önemli kırılma noktalarını ifade etmeye çalıştığım 21 adet tasarımdan oluşuyor ve kale girişi diye belirttiğimiz antik girişten mağaraların önüne kadar uzanan yolu kapsıyor. Aslında 3 enstalasyon da iç içe tasarlandı. Bir de beyaz küp ve sarı küplerle kavramsallaştırdığım küp enstalasyonları var. Burada da özellikle 1989 yılında tamamlandığını, ömrünü tamamladığını kabul ettiğim modern sanata ciddi eleştiriler ve göndermeler var. Aynı zamanda insan zihnindeki geometriyle doğa arasındaki zihinsel ilişkileri de sorguladığım bir enstalasyon çalışması ve bu bilginin merkezi olarak kavramsallaştırdığım mağaranın içindeki bilgi enstalasyonuna kadar uzanıyor. Mağaranın içerisinde de özellikle Paleolitik çağda, hatta yeryüzünde yer kürenin üzerine ilk çizgileri atan ilk sanatçılara atıfla sanatın bir enformasyon biçimi olmasına da bir göndermeyle özellikle son 4-5 bin yıldır insanlığın belleğinde bilgi dediğimizde akla gelen kütüphane metaforuna benzer bir formda yine doğal ağaçlarla ve kendirlerle tasarladığım bir eserim daha var. Bu enstalasyonla birlikte özellikle güncel sanatında bilgiyle olan ilişkisini sorgulamaya çalıştım. Şu anda bir sanat eseri olarak varlığını mağarada sürdürüyor. Ama biz bu varlık ilişkisine sergi süresinin bitiminde müdahale edeceğiz. Belki de dünyanın en özel ve ünik noktasında dünyanın belki de ilk kütüphanesini burada yaptığımız kitap kampanyasıyla, Türkenler tarafından topladığımız kitaplarla birlikte açmaya çalışacağız. Akçadağ Belediyesi ile işbirliği yapıyoruz bu konuda. Tabii hem Levent Vadisi'nin UNESCO yolculuğuna katkı sağlamak, hem uluslararası tanıtımına katkı sağlamak, hem de yerel halkın konuya olan farkındalığını arttırmak ve sahiplenme gücüne destek sağlamak için böyle bir projeyi de sergiden sonra hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Şu anki sanat eseri formuyla bir bilgi enstalasyonu Niteliği taşıyor. Ama dediğim gibi bu enstalasyona biz müdahale edeceğiz. Sergi süresinin bitiminde oldukça yüksek bir rakımda 700-750 metrelik bir tırmanışla ulaşabildiğiniz bu doğal terasların önündeki 5,5 metre yüksekliğindeki bu mağara içerisinde belki de dünyanın ilk mağara kütüphanesini gerçekleştireceğiz. Tabii ki bizim bütün çalışmalarımız, benim bütün enstalasyon çalışmalarım ve buradaki kütüphane aslında Paleolitik çağda insanın doğayı algılamasına atıfla bir toprak tohum ilişkisi gibi düşünüldü ve tasarlandı. Yani buradaki korunan alanlara en ufak bir zarar gelmemesi için özel bir gayret gösterdiğimizi ifade edebilirim. Kütüphane çalışmamızda da yine aynı gayreti, bu alanın korunan bir alan olması özelliğini korumaya çalışacağız. Aynı gayreti göstermeye devam edeceğiz. Akçadağ Belediyesi de özellikle buraya belli bir noktaya kadar ulaşan çok eski bir stabilize yolumuz vardı. Oranın düzenlenmesi, toparlanması ve oluşacak olan bu sembolik kütüphanenin bir takım diğer ihtiyaçlarını giderme konusunda ciddi şekilde bizimle işbirliği yapıyor. İnşallah bunu kazandırdığımızda da dediğim gibi Levent Vadisi'nin UNESCO yolculuğunda da ve dünya çapında tanınmasında da katkı sağlayacağını düşünüyoruz.